Merhaba, bu videoyu iki nedenle izleyebilirsiniz. Birinci neden, Ö S Y M'nin özellikle birinci basamakta sorduğu paragraf tipi sorulara bir bakış açısı, bir altyapı kazandırmak amacıyla. İkinci neden ise bir genel kültür oluşturmak ve ayrıca şu an on ve on birinci sınıfta işlenen ekoloji konuları arasında bir bağlantı kurmak amacıyla. Doğal seçilim, organizmaların hayatta kalma ve üreme başarısındaki şanslarını arttıran özellikleri destekler. Her türde üreme sıklığı, döllenme tipi, yavru sayısı, ebeveyn bakımı ile ilgili özelliklerle hayatta kalma süresi arasında bir ilişki mevcuttur. Organizmaların hayatta kalma ve üreme programlarını etkileyen özellikler onların yaşam öyküsünü oluşturur. Bir organizmanın yaşam öyküsü özellikleri onun gelişimine, fizyolojisine ve davranış kalıplarına yansıyan evrimsel sürecinin sonucudur. Bu videomda bir türün bireylerinin üç bileşenine odaklanacağız. bir. İlk üreme yaşı, iki. Ne sıklıkla çoğaldığı ve üç. Bir üreme dönemi başına kaç yavru üretildiği. Başlayalım. Üremenin başladığı yaş türden türe farklılık gösterir. Karetta karettalar yumurtlamak için kendi doğdukları sahile ilk kez sürünerek çıktıklarında yaklaşık otuz yaşındadırlar ve ortalama yüz yüz yirmi yıl yaşarlar. Yani bu işlemi hayatları boyunca defalarca kez yapabilirler. Koho somonu ilk kez yumurtladığında genellikle üç dört yaşındadır ve döl verdikten sonra ölür. Dişilerinin suya bıraktığı yumurtalarının gelişmesi bir ila üç yıl sürse de gelişmesini tamamlayan mayıs sineklerinin çiftleşmek ve yumurta bırakmak için bir en fazla iki günlük bir zamanı vardır. Hatta gelişmesini tamamladıktan sonra sadece çiftleşmek için zamanları olan bu sineklerin beslenmeye ayıracak vakitleri yok. Dolayısıyla sindirim sistemleri de yok. Bazı türlerin ilk üreme yaşı aynı zamanda onların son üreme yaşı olabilir. Çünkü çiftleştikten ve döl verdikten sonra ölürler. Mayıs sinekleri ve koho somonları bu tür canlılardır. Buna semelpariti denir. Latince semel bir kez ve parere yol açmak anlamına gelir. Koho somonları anne ve babasının dış döllenmesiyle oluşan döllenmiş yumurtaların bulunduğu tatlı su kaynağı olan derelerde yaşamına başlar. Buradan akarsu yönünü takip ederek olgunlaşması için gereken birkaç yılı geçireceği Pasifik Okyanusu'na gelir. Ölmeden önce doğduğu dereye geri döner. Bunun için akıntının tersine yüzmesi, irili ufaklı şelalelerden tersine atlayışlar yapması, Bu periyodu bilen ve bekleyen çeşitli avcılardan kurtulması gerekir. Ölmeden önce tek bir kez çiftleşme şansı vardır. Binlerce yumurta ve sperm üretilir ve bunlar akarsuyun nispeten sakin, göllenmiş kısmına bırakılır. Yumurtalar suda, yani dişinin vücudu dışında döllenir ve anne baba somonlar daha sonra ölür. Bu tür semelpariti tipi üremeye bitkilerde de rastlanır. Örneğin sabır ağacı ya da yüzyıl bitkisi denilen bir bitki türü Orta ve Güney Amerika kökenli olup az yağış alan kurak iklimlere özgü bir bitkidir. Bu bitki yıllar boyunca büyür ve dokularında besin maddeleri biriktirir. Bu olay yıllarca devam eder. Sonra bir yağışlı mevsim sonrası bitkide büyük bir çiçek sapı oluşur. Tohumlar üretilir ve bitki ölür. Bir parantez açarak küçük bir noktayı aydınlatayım. Normalde tatlı suya ya da tuzlu suya adapte olmuş balıkların ozmoregülasyon adaptasyonları farklıdır. Örneğin tatlı su balıklarının vücuduna fazla miktarda su girer. Bu giren suyun fazlası büyük glomeruluslu böbrekle dışarı atılır ama bu sırada fazla miktarda tuz da dışarı atılacağından tuz kaybı solungaçlardan aktif taşımayla telafi edilir. Tuzlu su balıkları ise su ihtiyacını su içerek karşılar ama bu arada fazla miktarda tuz da almış olur. Bu balıklar idrarla su kaybetmemek için küçük glomeruluslu böbreklere sahiptirler. Ancak aldıkları fazla suyun bir kısmını aktif boşaltımla solungaçlarından suya verirler. Fakat somon balıkları gibi kimi zaman tatlı sularda, kimi zaman tuzlu sularda yaşayan balıklar ozmoregülasyonu gerçekleştirebilmek için fizyolojik adaptasyonların yanı sıra davranışsal adaptasyonlara da sahiptirler ve hem içtikleri su miktarını ayarlayabilir hem de tuz dengesini tatlı sudayken solungaçlardan aktif taşımayla tuz almak ve tuzlu sudayken de yine solungaçlardan aktif boşaltımla tuz atmak şeklinde dengeleyebilirler. Kapattım parantezi. Semelpariti tipi üremenin zıttı ise iteropariti denen üreme tipidir. Latince iterare tekrar, tekrar etmek anlamındadır. Örneğin karettalar yılda dört keze kadar doğdukları topraklara gidip yumurta bırakabilirler ve yıl içinde toplam üç yüze yakın yumurta üretebilirler. Olgun bir karetta ilk yumurta bırakma eyleminden sonra otuz yıl kadar daha bu işleme devam edebilir. Birçok bitki ve omurgasız ya da omurgalı hayvan türü eğer bir yıldan uzun yaşıyorsa defalarca üreyebilirler. Video girişinde ne dedim? Bu videoda bir türün bileşenlerinin üç temel tipine odaklanacağım. Bir, ilk üreme yaşı, iki, ne sıklıkla çoğaldığı ve üç, üreme dönemi başına kaç yavru üretildiği.
İlk ikisini gördük, yani sıra geldi üçüncü maddeye. Beyaz gergedan gibi bazı türler her defasında sadece tek bir yavru üretirken koyun, keçi, inek gibi hayvanlar, hatta insanlar normalde bir, nadiren iki yavru üretir. Çoğu böcek ve bitki türü ise her defasında binlerce yavru verir. Az sayıda yavru üreten türlerde yavru bakımı sık görülen bir adaptasyonken çok sayıda yavru üretenlerde ise yavru bakımına çoğunlukla rastlamıyoruz. Bu da bizi ödülleşme kavramına getiriyor. Ödünleşme kısaca bizim ne kadar köfte o kadar ekmek deyimiyle açıklanabilir. Yani yavru sayısı ne kadar fazlaysa bir yavru başına düşen yavru bakımı o kadar az olur. Ebeveynler için bu olayı düşündüğümüzde ise bir birey yavru üretmek için ne kadar çok kaynak kullanıyorsa, yani ne kadar çok yavru oluşturuyorsa başka diğer işlevleri için harcayacağı enerjiyi de o ölçüde azaltmak zorundadır. Örneğin Avrasya kerkenezlerinin hem erkek hem de dişileri yavru bakımı yapar. Araştırmacılar yuvalardan yumurta taşıyarak üç farklı yuva tipi oluşturdular. İndirgenmiş, normal ve büyütülmüş yuvalar. Yuvada üç dört yavrunun bulunduğu, yani indirgenmiş yuvanın veya beş altı yavrunun bulunduğu, yani normal yuvanın veyahut da yuvada yedi sekiz yavrunun bulunduğu, yani büyütülmüş yuvanın ebeveynlerinin ertesi yıl hayatta kalma oranlarını ölçtüklerinde yuvada bakılan yavru sayısı ne kadar fazlaysa ebeveynlerin de bir sonraki yılda hayatta kalma ihtimalinin o kadar düşük olduğunu saptadılar. Linkini verdiğim şu shorts videosunu da izleyin lütfen. Doğal seçilim baskısı aynı zamanda yavru sayısıyla büyüklüğü arasındaki ilişkiyi de etkiler. Yavrularının hayatta kalma olasılığı düşük olan bitkiler ve hayvanlar çok sayıda ama küçük yavrular üretirler. Küçük tohumlar çok daha uzak mesafelere taşınabilir ve böylece uygun bir yaşama ortamı bulma şansları da artar. Örneğin kara hindiba bitkisi hızlı büyür ve çok sayıda tohum üretir. Maydanoz gibi bazı bitkilerin tohumları da ancak kum tanesi büyüklüğündedir. Tohumlardaki kanat, tüy gibi yapılar o tohumların daha da uzak mesafelere taşınmasını arttıran, bu olasılığı arttıran bir takım adaptasyonlardır. Bazı tohumlar ise oldukça iridir ve içlerinde embriyoyu yeterince besleyecek kadar bol miktarda yedek besin depo bulunur. Bu durumda da o bitkinin ürettiği tohum sayısının görece olarak az olduğunu tahmin edebilirsiniz. Primatların bir batında bir, en fazla iki yavru yaptığını, birkaç yıl boyunca bu yavruların bakımına emek ve enerji harcadığını bilirsiniz. Yani primatlar tip bir eğrisi gösterirler. Bu yoğun emek, hayatta kalma becerisini edinmek ve kendi kendine bakabilmek için gerekli eğitimi almakta harcanır. Bu nedenle Az sayıda yavru oluşturulmasına rağmen çok sayıda yavru oluşturan türlere göre primatlardaki genç nüfus ölüm oranı çok daha düşüktür. Hele de popülasyon yoğunluğu fazlaysa ekstra bakım soyun devamlılığını sağlamak açısından çok daha fazla önem kazanır. Şimdilik bu kadar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, benimle kalın.